Depresyon, çoğumuzun bildiği, belki de yakından tanıdığı bir kelime, bir his. Peki ama ya bu duruma bambaşka bir gözle, mistik bir pencereden bakmayı deneseydik? Hadi gelin bu konuya biraz daha farklı bir açıdan yaklaşalım. Ve işte bütün bu anlatının kalbinde yatan soru bu. O içimizdeki boşluk hissi. Ya o aslında bir şeylerin eksik olduğu anlamına gelmiyorsa, ya tam tersi ruhumuzun en derinliklerinden gelen bir çağrının, bir fısıltının ta kendisi ise?
Bu alıntı sanırım konunun özünü mükemmel bir şekilde ortaya koyuyor. Diyor ki, mesele kabın boş olması değil, mesele kabın kendi sahibini tanımaması. Yani bu felsefeye göre hissettiğimiz o dipsiz boşluk aslında ilahi kaynaktan, özümüzden koptuğumuzun bir yansıması. Çünkü o beden ve zihin dediğimiz kap ancak ve ancak sahibiyle dolduğunda gerçek anlamda bir tatmine ulaşıyor.
Şimdi ilk olarak gelin depresyon kelimesinin kendisine odaklanalım ve bu kavramı nasıl bambaşka bir şekilde yorumlayabileceğimizi görelim. İşte burası işin gerçekten de ilginçleştiği yer. Bu mistik yaklaşım kelimenin kendisine bile bambaşka bir anlam yüklüyor. Bakın, depresyon değil de deep, press, ion. Yani İngilizceden çevirirsek derin, baskı, iyon. Bu ne demek? Bu ruhsal enerji parçacıklarımız olan iyonlar üzerinde hissettiğimiz o inanılmaz derin manevi basınç olarak tanımlanıyor. Kulağa farklı geliyor, değil mi? Peki ama bu manevi basınç nasıl oluşuyor? Aslında bu akış şeması süreci çok güzel özetliyor. Düşünün, ilahi bir ışık, bir enerji sürekli olarak akmak istiyor. Ama bizim egomuzun katmanları, o kemikleşmiş inançlarımız, korkularımız hepsi bir baraj gibi önünde duruyor. Ve o sıkışan muazzam enerji, kişiyi adeta içe doğru çökerten o derin baskıyı yaratıyor.
Şimdi depresyonun o hepimizin bildiği yaygın belirtilerine bir bakalım. Ama bu sefer her birini bu yeni mistik mercekle yorumlamaya çalışalım.
Mesela o tanıdık boşluk hissi. Klinik olarak evet, bu bir semptom ama mistik açıdan bakıldığında bu durum ruhumuzun özünü temsil eden o en derin parçamızın, ki burada ona sicim deniyor, kendi ilahi kaynağıyla yani zat ile olan bağlantısını unutması, o bağlantıyı yitirmesi olarak görülüyor. Peki ya hayattan zevk alamama durumu, o anhedoni hali? Bu slayttaki metafor gerçekten çok güçlü. Düşünsenize, kalbimiz bir projeksiyon cihazı gibi ve onun ışığı kısıldığında hayat perdesine yansıyan film de doğal olarak soluk, gri ve anlamsız görünüyor. Yani anlıyorsunuz değil mi? Sorun filmde değil, sorun projeksiyonun ışığının kendisinde. Bu bitmek bilmeyen yorgunluk hissi için kullanılan benzetme de bir o kadar etkileyici. Ruhumuz gerginliğini kaybetmiş, akordu bozulmuş, gevşemiş bir keman teline benzetiliyor. Gevşek bir tel nasıl ki güzel bir melodi çıkaramazsa, enerjisi düşmüş, o içsel gerilimini yitirmiş bir ruh da hayata kendi tınısını, kendi müziğini katamıyor.
Değersizlik hissine gelince, bu anlayışa göre bu his tamamen kişinin kendi hakikatini unutmasından kaynaklanıyor. Yani ne zamanki kişi kendini sadece bu etten kemikten ibaret bir beden olarak görmeye başlıyor, işte o zaman bu his ortaya çıkıyor. Ama o bilinç anı, ben sadece bu beden değilim, ben onun yeryüzündeki bir yansımasıyım bilincine vardığı an, işte o anlamsızlık hissi yerini muazzam köklü bir anlama bırakıyor.
Şimdi bu konu oldukça hassas ve buradaki alıntı çok ama çok önemli bir noktaya değiniyor. Diyor ki, ölme isteği bir yanlış yorumlamadır. Bu perspektife göre bu arzu bedeni yok etme isteği değil. Bu acı çeken egonun, o sahte benliğin bir dönüşüm çığlığı. Aslında bu tasavvuftaki ölmeden önce ölünüz sırrına bir davet olarak görülüyor. Yani ben dediğimiz şeyin ölme, dönüşme arzusu.
Tam bu noktada çok kritik bir ayrım yapmamız gerekiyor. Bu mistik bakış açısı kesinlikle modern tıbbı reddetmiyor. Sakın öyle bir anlam çıkmasın. Aksine onu denklemin tamamlayıcı ve hatta gerekli bir parçası olarak görüyor.
Bakın bu tablo iki yaklaşımın nasıl el ele çalıştığını çok net bir şekilde gösteriyor. Mesela antidepresanlar, onlar sinyali alabilmesi için beynin kimyasını, yani adeta bizim antenimizi onaran bir koltuk değneği gibi görülüyor. Terapi ise ruhun telini yeniden akort eden bir sözlü zikir ya da bilgisayardaki hatalı bir kodu düzeltmek gibi. Mistik pratiklerse bilinci doğrudan o ilahi yayına, yani kaynağın kendisine bağlıyor. Gördüğünüz gibi hepsi bir bütünün parçası.
Peki, teoriden pratiğe geçelim artık. Bu eve dönüş yolculuğunda atabileceğimiz somut adımlar neler olabilir? İşte yeniden bağlanmak için atılabilecek bazı adımlar ve onların daha derin sembolik anlamları. Mesela hareket etmek, egzersiz yapmak. Bu sadece fiziksel bir eylem değil, aynı zamanda kendi kader yolunda ilk adımı atmak demek. Sosyal destek almak. Bu tek başına cılız tınlayan telinizin kocaman bir orkestranın titreşimiyle yeniden canlanması, rezonansa girmesi demek. Sağlıklı beslenmek, kutsal bir tapınak olarak görülen bedene hürmet göstermek ve profesyonel yardım. O da gözlerinizin zaten hep orada olan o ışığa açılmasına yardımcı olan bir rehber bulmak demek.
Ve geldik bu analizin belki de en dönüştürücü, en can alıcı fikrine. Tüm bu zorlu yolculuğun nihai amacı ne?
Bu alıntı sanırım her şeyi özetliyor. Diyor ki, en karanlık an şafaktan hemen önceki andır. Ve ekliyor, depresyon ruhsal bir doğumun kutsal sancısıdır. Yani bu deneyim bir hastalık olarak değil, derin ve evet sancılı bir yeniden doğuş süreci olarak çerçeveleniyor. Amaç bu sancıdan kaçmak değil, onun eşliğinde çok daha güçlü, çok daha bilge bir sizin doğmasına izin vermek.
Dolayısıyla bu bakış açısına göre nihai hedef sadece iyileşip eski halimize, o bildiğimiz normale dönmek değil. Hayır, çok daha ötesi. Amaç bir miraca yükseliş, yani daha yüksek bir bilinç seviyesine evrilmek.
Ve bu benzetme anlatılan her şeyi adeta mühürlüyor. Düşünün, tonlarca basınç altında kalan sıradan bir karbon parçasının nasıl paha biçilmez bir elmasa dönüştüğünü. İşte ruhun hissettiği bu derin basınçta bir ceza değil, bir arınma, bir dönüşüm ve kendini aşma süreci olarak görülüyor.
Ve şimdi bu analizi üzerinde düşünmeniz için tamamen size yöneltilmiş kişisel ve derin bir soruyla bitiriyoruz. Eğer tüm bu yaşadığınız basınç aslında bir uyanış çağrısıysa, o çağrıya cevap vermek için neye ihtiyacınız olurdu? Bu çağrıya nasıl kulak verirdiniz?